Nevşehir'de düzenlenen 6 Nisan Dünya Masa Tenisi Günü turnuvası bugün son buldu. Nevşehir Gençlik Merkezi Spor Salonu'nda 6-7 Nisan 2022 tarihleri arasında düzenlenen Küçükler, Yıldızlar ve Gençler kategorisinde Ferdi Masa Tenisi turnuva şampiyonları belli oldu. Küçükler kızlarda 1. Müberra Pamuk, 2. Medine Bey,
İlköğretim Okulu Bartu Eravcı. Birincimiz Altın Yıldız İlköğretim Okulu Bora Işıktaş.
erkeklerde 1. Bora Işıktaş, 2. Bartu Eravcı, Yıldız kızlarda 1. Ayşe Beyzade, 2. Sehernaz Şirzat, erkeklerde 1. Abdullah Utku Dündar, 2. Ahmet Özgür, genç kızlarda 1. Beyza Derin, 2. Nehir Uysal, erkeklerde ise 1. Deniz Çelik, 2. Bedirhan Yüksel oldu. Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir, 6 Nisan Dünya Masa Tenisi Günü için şu açıklamalarda bulundu.
Evet, tebrik ediyoruz hepinizi canlar. Teşekkürler, çok sağ olun. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir ambiyansta Yıldızlar Ferdi Masa Tenisi müsabakalarını tamamlamış olduk. Amacımız bu tarz organizasyonları çok fazla sayıda yaparak gençlerimize, vatandaşlarımıza, yaş grubu kaç olursa olsun, ne olursa olsun herkesi buraya çekecek şekilde organizasyonları devam ettirmek il müdürlüğümüzde. O da düşündüğümüz faaliyetlerden bir tanesiydi. Bugünkü yaptığımız, finalini yaptığımız. Biliyorsunuz siz de geldiniz. Dün Türkiye Minikler, Küçükler ve Yıldızlar Muay Thai Türkiye Şampiyonası'nı sonlandırdık. Bugün masa tenisi ferdi yarışmalarını sonlandırdık. Hemen hemen her gün tesislerimizde organizasyonlar devam ediyor. Yine farkında olduğunuz gibi halı sahamızda şu anda küçükler, okullar arası küçükler futbol turnuvası devam ediyor. Tenis kortumuzda yetenek taraması devam ediyor. Her bir köşemizde tam da hayalini kurduğumuz gibi her bir tesisimizde 7 gün 24 saat insanlarımıza, gençlerimize, sporcularımıza Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak hizmet ediyoruz. Bu organizasyonlarda görev alan, emek veren bütün personelimize de sizin vasıtanızla teşekkür ediyorum. Bundan sonra da bu organizasyonların artarak devam edeceğini belirtmek isterim. Teşekkür ederim.